Ahmet Hakan. Berat Albayrak'ın kitabı ne anlatıyor? Kitabın adı Burası Çok Önemli. Kapakta bir Türkiye haritası var. Burası kelimesi o haritanın içinde yer alıyor. Kitabın adına da kapaktaki bu kompozisyona da bayıldım ve başladım okumaya. 3 aşamalı bir okuma yaptım. Giriş, gelişme ve sonuç. Notlarımı aktarıyorum. Giriş, ilk arabası Fiat Uno'ymuş. Çok sade, çok alçak gönüllü, çok kısa ve çok şaşırtıcı bir hayat öyküsüyle başlıyor Berat Albayrak'ın kitabı. Su gibi okudum bu bölümü. Fatih'te yetişmiş, dava şuurunu babası Sadık Albayrak'tan almış. Boğaziçi'nde sosyoloji okumak istemiş ama tercihini son anda değiştirip İstanbul Üniversitesi İngilizce İşletme bölümünü okumuş. İşte tam bu noktada çok şeker bir not düşmüş Berat Albayrak. Notta şöyle diyor. Sosyoloji tercihimi son gece değiştirmek içimde hep bir ukde olarak kalmıştı. Ta ki Allah bana sosyolog bir eş nasip edene kadar. Bu cümlenin sonuna bir gülücük işareti kondurduğunu da vurgulamalıyım. Üniversite yıllarında Fiat Uno marka bir araba satın almış, sonra bu arabayı Volkswagen Polo marka arabayla değiştirmiş. ABD'ye giderken bu arabasını satarak kendisine sermaye yapmış. Ve bir şeker not daha. Unutamadığım ilk göz ağrım 1996 model Fiat Uno arabamın izini sürüp 2021 yılında ona yeniden kavuşmam kaderin bir cilvesiydi. 11 Eylül olayından birkaç gün sonra ABD'ye hem de New York'a gitmiş. Türkiye'ye döndükten sonra yenilenebilir enerjinin finansmanı konusunda doktora yapmış. Gelişme. İki bakanlık, tek hedef. Kitapta polemik yok, savunma yok, hücum yok. Peki ne var? Şu var. Yaptığı iki ayrı bakanlık dönemini kendi bakış açısıyla samimi bir havada yansıtma çabası var. Enerji Bakanı olduğu dönemle ilgili kitapta epey ayrıntılı analizler yer alıyor. Milli enerjiye ulaşma hedefi, engellemelere karşı mücadele, sondaj gemilerinin alınması, araştırmalara başlanması. İşin felsefesini ise şu üç cümlede özetliyor Albayrak. 1. Bir iddia ortaya koymak. 2. Kendi hakkını savunmak. 3. Kendi göbeğini kendin kesmek. Hazine ve Maliye Bakanı olduğu dönemde ise temel hedefi şu: Türkiye ekonomisinin spekülatif saldırılardan korunması. Bu tür saldırılar için kullanılan araçların ortadan kaldırılması. Kendi dönemlerinde enflasyonu nasıl alt ettiklerini ise şu cümlelerle anlatmış. Enflasyonla mücadelede para ve maliye politikaları arasında tam bir uyum yakalayarak %25'ler seviyesinde devraldığımız enflasyonu bir yıl içinde tek hanelere indirdik.
Covid-19 dönemindeki zorlu koşullara rağmen enflasyonu %11'ler seviyesinde tuttuk. Albayrak şu iki konuyu hayati önemde görüyor. Finansal güvenlik ve ekonomide tam bağımsızlık. Bu iki alanda cesur adımlar attığına inanıyor. İtibar suikastlarına bu nedenle uğradığını düşünüyor. Bugün Türkiye aleyhine yurt dışı kaynaklı spekülatif kur saldırılarının gerçekleşmesinin eskisi kadar kolay olmadığına inanıyor. Sonuç, burası çok önemli. Berat Albayrak'ın sonuç manifestosu hayli umut dolu. Şöyle diyor: Şunu net bir biçimde ifade edebilirim ki biz köprüyü geçtik. Evet, Türkiye Cumhuriyeti olarak köprüyü geçtik. Çok uzun bir süre kalmadı, 2030 yılını dahi bulmadan ekonomik ve refah düzeyi olarak ülke tarihinin en güçlü dönemine gireceğiz. Kişi başı gelir, cari denge, istihdam ve üretim anlamında dünyanın en gelişmiş ülkelerinden biri olma sürecimiz başlayacak. Sonuç olarak benim söyleyeceklerimse şunlar. Berat Albayrak denilince aklınıza gelebilecek imajları, fikirleri, algıları bir yana bırakın. Doğru ve objektif bir Berat Albayrak fikrine sahip olmak istiyorsanız kendisini hayli dürüst biçimde anlattığı kitabını mutlaka okuyun. Hem Berat Albayrak'ı daha doğru bir şekilde tanıyacak hem de ekonomi ve enerji konusunda hayli bilgileneceksiniz. Ahmet Hakan.
Hasan Öztürk, 1915 Çanakkale Köprüsü, Kurt Dedem ve cümle şehitlerimize armağan olsun. 32 yıl önce Ağustos ayının bir akşam vakti Gelibolu'ya ulaştım. Şehrin hemen kıyısında bir caminin yanına karavanı park ettim. Araçta iki aileydik. İki küçük bebek, iki anne, iki babaydık. Bir gecelik mola vermiştik. Niyetimiz Gelibolu'da askerlik yapan bir dostumuzu da görüp ertesi sabah Lapseki üzerinden İzmir'e revan olmaktı. Karavandan indim, caminin bahçe kapısını açtım, dar beton zeminden şadırvana doğru ilerlerken çimenlerin üzerindeki levhayı gördüm. Dikkat, her yer kabristanlıktır. Bir an durakladım. Bir daha okudum. Sonra bir daha. Dikkat, her yer kabristanlıktır. Cami avlusundan çıktım, aracın yanına geldim. Bu gece burada biraz zor kalırız dedim. Sonra askerliğini askeri gazinoda yapan dostumuzu bulmak için çarşıya indik. Çarşıya giderken sağdaki soldaki parklarda da aynı tabela vardı. Dikkat, her yer kabristanlıktır. Dostumuzu bulup hasbihal ettikten sonra karavana geri döndük. Etrafımızdaki dikkat, her yer kabristanlıktır yazılarını gördükçe Fatihalar okuyorduk. Ve şehitlerin huzurunda nasıl olur da yatıp uyuyabiliriz diye düşünüyorduk. Çareyi sahile inmekte bulduk. Çanakkale Boğazı'nda Gelibolu'nun Çamlığı'nda karavanı park ettiğimizde vakit çoktan gece yarısını geçmişti.
O gece doğru düzgün uyumadım. Sanki şehitler kabristanlardan bir bir çıkmış etrafımda koşuşturuyordu. Sanki Çanakkale Savaşı'nın o şiddetli çatışmaları benim de içinde olduğum bir atmosferde yaşanıyordu. Gecenin karanlığında mermi sesleri, top sesleri arasında vurulduğunda kelime-i şehadet getiren Kurt dedemin sesi duyuluyordu. Ertesi sabah feribota binip Lapseki'ye geçerken arkamızda kalan boylu boyunca Gelibolu Yarımadası'na bakıp Kurt dedemi de bağrında taşıyan Gelibolu şanın yükselsin dediğimi hatırlıyorum. O günden sonra Gelibolu Yarımadası'na, karşısındaki Çanakkale'ye defalarca gittim. Ama bir daha hiç Gelibolu'nun içine girmedim. Seddülbahir'i, Alçıtepe'yi, Palamut Koyu'nu, Arıburnu'nu, Eceabat'ı, Şehitlik Abidesi'ni, Kumkale'yi ziyaret ettim. Her gittiğimde yüreğim titreyerek yürüdüm. Ayağımı toprağa basacağım zaman sanki şehitlerimizin tenine basıyormuşum ürkekliğiyle titizlendim. Baktığım her yerde ceddimin 7 düvele karşı çarpıştığını gördüm. Şayet Çanakkale merkezde bir otel odasına kendimi atamasaydım sabahlara kadar uykusuz kalırdım. Bugün yine Gelibolu Yarımadası'ndayız. Bugün yine ceddimizin huzurundayız. Bugün yine ellerimizi açıp 107 yıl önce Çanakkale geçilmez diyen kahramanlarımıza dua ediyoruz. Bugün bizim için şeref günüdür. Bugün 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümüdür. Ama bugün bir farkla buradayız. Çünkü bugün 1915 Çanakkale Köprüsü'nün de açılışını yapıyoruz. 4 yıl gibi kısa bir sürede bitirilen ve her noktasında başka bir sembol ifade eden Türkiye'nin gurur kaynağı köprü bugün açılıyor. Ve ilk kez 32 yıl önce feribotla geçtiğimiz boğazı bu kez arabamızla geçeceğiz. 1915 Çanakkale Köprüsü, Kurt Dedem ve cümle şehitlerimize armağan olsun. Dilerim o köprüden her geçen Kurt Dedem ve şehitlerimize fatihalar, ihlaslar gönderir. Bu toprakların kıyamete kadar İslam beldesi olması için dua ederler. Hayırlı uğurlu olsun. Katır pisliğindeki arpayı yiyerek direnen dedelerimizi bugün bir daha hatırlamak. Seferberlik bakiyesi bir dedenin torunu olmak bile benim için bir gurur vesilesidir. Bilenler bilir. Ve Kurt dedesi Çanakkale'de kalmış olan ben, bir Ramazan gününde şehitlikte iftarımı buğday çorbası, arpa ekmeği ve suyla yaptığımda dedeme iftara geldim diyendim. Çocukluğum dedem Hasan Onbaşı'nın seferberlik anılarını dinlemekle geçti. Dedem Hasan Onbaşı bir gün köydeki kerpiç evin sahanlığından arpalıkları gözleriyle süzerken seferberlik yıllarıydı diye başladı söze ve devam etti. Babam Hüseyin gitti önce köyden, akranlarıyla birlikte. Sonra beni aldılar askere. Balkan Harbi'nde perişan olduk. Hemen ardından Çanakkale'ye saldırdı gavur. Babam Hüseyin Çanakkale'de kaldı. Şehit oldu.
Topçuydum ben. Çanakkale Savaşı'ndan hemen sonra Erzurum'a yürüyerek gittik. Top arabalarını katırlar çekiyordu. Ekmek bile bulamıyorduk. Katırların pisliklerinden topladığımız arpaları yiyerek hayatta kaldık. Anlattıkları böylece devam edip gitti. Yokluğun dibini bulmanın cümlesi, katır pisliğindeki arpayı kavut yapıp ezip kavurmak, yemek olanıdır belki. Katır pisliğindeki arpaları yiyerek hayatta kalan ve yedi düvele karşı savaşan dedelerimizin sayesinde bugün bu topraklarda yaşamaya devam ediyoruz. Çanakkale ruhu dendiğinde hem bir direniş bilinci aklımıza gelir, hem memleketin her bir köyünden, her bir şehrinden, her bir bölgesinden seferberlik çağrısına kulak veren vatan evlatları. Baba oğul Çanakkale'ye koşan kurt dedem ve dedem gibi binlerce ecdadımızın hesapsız hali gelir Çanakkale ruhu dediğimizde. Çanakkale'ye koşan dedelerimize rahmet diliyorum. Bugün o dedelerinin ruhuna sahip çıkanların tümüne selam duruyorum. Bizim ruhumuz Çanakkale'dir. Harcımız İstiklal Marşı. 18.03.2016 Yeni Şafak. Hasan Öztürk.